Hayır, E Y T'liler de normal emeklilik yaşları geldiğinde ne kadar alacaklarsa o kadar alacaklar. Veya şu anda bir S S K'lı veya Bağkurlu veya emek sandığı emeklilik için E Y T hariç başvurduğunda nasıl hesaplanıyorsa bu maaş da öyle hesaplanacak. Farklı bir şey yok. Daha biliyorsun iki bin yirmi üç yılının Nisan ayına gelmedik. Nisan ayına geldiğimizde bir önceki yılın yani iki bin yirmi iki yılın gayri safi milli hasılasındaki artış oranı, halk tabiriyle büyüme oranı açıklanacak. Oradan da yüzde otuz oranda, büyüme oranının yüzde otuz oranda geçmiş yıllar kazançları güncellenerek yeni bir maaş hesaplanacak. Yani bugün hesaplanan maaş Nisan ayında biraz daha artacak. beş bin beş yüze değişim olmuyor. beş bin beş yüz bir kural. Şu anda bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı kanun gereğince iki yönü var bunun. Birinci yönü şu: emekli maaşlarındaki aylık bağlama oranları çok düşürüldüğü için düşük bir emekli maaş çıkıyordu. bin beş yüz bin altı yüz lira gibi. Hükümetin aldığı kararla bu beş bin beş yüzden azsa beş bin beş yüze tamamlanacak deniyor. Ama beş bin beş yüze zam yok. Mesela enflasyon yüzde on oldu, beş bin beş yüz artacak diyemiyoruz. O sabit. Onun kendi maaşı artacak. Kendi maaşları da artışlarla beş bin beş yüze gelinceye kadar emekli maaşına zam yok. beş bin beş yüzden düşük olanlar için geçerli bu. Ama şunu da belirtelim. bir Ekim iki bin sekiz reformu dedikleri şey yapılmamış olsaydı şu anda en düşük emekli maaşı on bir bin altı yüz lira olacaktı. Sosyal güvenlik reformu dedikleri reform. Bu reformla emekli maaşının hesabını da değiştirdiler. Aylık bağlama oranlarını da çok düşürdüler. Böylece çalışanlara çok düşük emekli maaşı hesaplandı. on bir bin beş yüz lira olacak olan emekli maaşı şimdi bin altı yüz lira kadar düştü. Ve kıyak yapıyormuş gibi de beş bin beş yüzden az olanları beş bin beş yüze tamamladık diyorlar. Yasa teklifi salı veya çarşamba günü Plan Bütçe Komisyonu sonunda Genel Kurul'da görüşülecek ve yürürlüğe girecek muhtemelen Şubat ayının içinde. bir Mart'ta da maaş başlayacak. Şu, onu da şunu parantez açalım. Ne zaman dilekçe verirsek verelim Sosyal Güvenlik Kurumu'na, takip eden ay başından emekli maaşı başlar. Şubat'ın kaçında verirsek verelim bir Mart'tan. Mart'ın kaçında verirsek verelim bir Nisan'dan emekli maaşı başlar. İşlemler üç ay sürer, beş ay sürer, altı ay sürer ama birikmiş maaşımızı o tarihten itibaren alırız. Ama Şubat'ta başvurdum, bir Mart'ta emekli maaşı alacağım diye düşünmeyin. O işlemlerin her birinin emekli maaşı bağlama işlemi üç dört aydan önce bitmez. Bir de Türkiye'de on milyon kişi böyle bir şey bekliyor. Hadi bir milyonu yararlandı diyelim. S S K'da otuz bin memur var. Onu arttırma şansımız yok. O sırayla bağlanacak ama birikmeler bir Mart'tan itibaren birikecek maaşlar. Ama burada kötü bir şey var. Tasarının ilk halinde S S K'dan üç bin altı yüz günle, Bağkur'dan beş bin dört yüz günle, emekli sandığında on beş yılla emekli olacak olanlara yaş şartı yoktu. Şimdi onlara yeni yaş şartı var. O da şu: S S K ve Bağkur'da kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında emekli olacaklar. Emekli sandığında altmış bir yaş olacak. Yani o yaş şartı yaşlılıktan emekli olanlar için devam ediyor. Sadece beş bin küsur günden, beş bin demiyorum bakın dikkat edin. beş bin küsur günden emekli olacaklar için yaş yok. Erkekler yirmi beş yıl doldurmuşsa, kadınlar yirmi yıl doldurmuşsa bunu da çalışma günü algılamayalım. İlk işe girişinin üzerinden yirmi beş yıl geçmişse erkeklerde, kadınlarda ilk işe girişinin üzerinden yirmi yıl geçmişse ki geçti onlar zaten ve beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında gün sayıları varsa emekli olacaklar. Herkese beş bin değil. Yine kademeli emeklideki yaşlar devam ediyor. Yani beş bin, beş bin yetmiş beş, beş bin yüz elli, yetmiş beş gün, yetmiş beş gün olan günler devam ediyor. Herkes beş bin günle emekli olmayacak. Kimisi beş bin beş yüz yirmi beş günle, kimisi beş bin dokuz yüz yetmiş beş günle emekli olacak.